Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Tire Ticaret Odası Başkanı Mehmet Nadir Delikanlı bugün yapılan seçimin sonucunda yeniden başkan seçildi.
İyi ki varsınız. Çok iyi çalıştınız. Hepiniz sağ olun, var olun.
Seçim sonrası gazetemize açıklama yapan Başkan Delikanlı şöyle konuştu.
4 yıldır Tire Ticaret Odası Başkanlığı'nı yürütmekteydik. 3 Ekim bugün tarihinde yeni bir seçime girdik. Tek liste olarak seçim gerçekleşti. %50'ye yakın katılım sağlandı. Tüm üyelerimiz karşı aday olmamasına karşın gelip oylarını kullandılar, bize destek verdiler. Demek ki 4 yıldır çok güzel hizmetler yapmışız. Üyelerimizi zamanında gidip aramışız, dertlerini dinlemişiz. Ne mutlu ki bize bugün gelip de onlar aday olmamasına rağmen oylarını kullandılar. Bu bizim için çok büyük bir teveccüh. Önümüzdeki 4 yılda da bunu layık olmayı, elimizden geldiği kadar üyelerimize destek olmaya, yanında olmaya gayret göstereceğiz. Nasıl gereken gidelim. Çekerim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.